Merhaba Alışveriş Rehberim kanalına hoş geldiniz. Bugün A yüz bir Market'e geldik ve A yüz bir aktüel ürünleri incelemeye gidiyoruz. Yeni videolardan ve indirimlerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler diliyorum. İlk olarak size bu şekilde düzgün reyonları göstermek istiyorum. A yüz birde çünkü pek karşılaştığımız bir durum değil. Genelde A yüz birler çok dağınık oluyor. Onun için size göstermek istedim. İlk olarak şöyle başlayalım. Üçlü plastik kase seti var. Şöyle küçükten büyüğe doğru gidiyor. Renkleri de soft renkler. Ve fiyatı kırk dokuz lira doksan kuruş. Şöyle kilitli saklama kabları var. Üçlü. İçerisinde küçükleri de var ve fiyatı altmış dokuz lira doksan kuruş. Şöyle dönerli çok amaçlı organizer var. Fiyatı yetmiş dokuz lira doksan kuruş. Bu tarafta ise yine ikili kilitli saklama kabı seti var. Fiyatı kırk dört lira doksan kuruş. Şöyle üçlü saklama kabları otuz dört lira doksan kuruş. Ve şöyle kutu organizerler var. Fiyatı on bir lira elli kuruş. Ve bu da kilitli saklama kabı. Onun da içinde üç tane var ve fiyatı altmış dokuz lira doksan kuruş. Ve komple bu rafta gördüğünüz gibi karton bardaklar var. Değişik renk ve desenlerde onlu olarak satılıyor ve fiyatı yirmi iki lira elli kuruş. Buradaki ürünlerin. Bunlar ise yirmi altı lira doksan kuruş. Ve şöyle sekizli olanları var. Ama bunların içinde altı tane var nedense. Bunların fiyatı on dokuz lira doksan kuruş. Ve üst rafta ise Simo markasının üç katlı ahşap rafı var. Bunun da fiyatı yüz doksan dokuz lira. Ve şöyle dört bölmeli plastik takılık. Fiyatı altmış dokuz lira doksan kuruş. Burada da şöyle bir ürün var. Kullan at masa örtüsü. Onluymuş. Ve fiyatı otuz dört lira doksan kuruş. Çizgili el ve yüz havlusu seti gelmiş. Fiyatı altmış dokuz lira doksan kuruş. Burada erkek eşofman altı var. Fiyatı iki yüz otuz dokuz lira. Sweatshirtler var. yüz altmış dokuz lira. Şunlar.
Yastık kılıfları varmış kırk dokuz doksan diyor ama onları göremedim. Ha, şu arka tarafta. Bu şekilde ikili. Fiyatı kırk dokuz lira doksan kuruş. Şöyle üstte ise bayan büstiyerler var. altmış iki lira doksan beş kuruş. Sporcu eldivenleri seksen dokuz lira doksan kuruş. Şöyle bayan taytlar var. Sporcu taytı. Fiyatı yetmiş yedi lira otuz beş kuruş. Ve bayan kısa tayt. Bunun da fiyatı elli bir lira doksan beş kuruş. Şöyle tombul suluklar gelmiş. Bunlar plastik. İçerisinde askısı da var bunun. Bunun da fiyatı yüz kırk dokuz lira. Ve şöyle Türk kahvesi makinesi yedi yüz kırk dokuz lira. Arzum markasının seramik tabanlı ütüsü dokuz yüz doksan dokuz lira. Şöyle üstte de Kiwi markasının var. Onun da fiyatı dört yüz elli dokuz lira. Burdesi çay makinesi var. Bunun da fiyatı dokuz yüz doksan dokuz lira. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.